Tarih otuz Mart bin dört yüz otuz iki. Dönem ikinci Murat Han dönemi. Büyük bir müjde. Hocası Hacı Bayram Veli'ye haber gönderiyor ve payitahta davet ediyor. Hacı Bayram Veli en sevdiği öğrencisini yanına alaraktan yola çıkıyor ve uzun bir yolculuktan sonra payitahta ulaşıyor. İkinci Murat Han gayet mutlu hocasını karşılıyor, hürmetle sarayına davet ediyor ve büyük müjdesini ona veriyor ve de gösteriyor. Oğlu Mehmet dünyaya gelmiştir. En sevdiği hocası kulağına ezan okuduktan sonra üç defa Mehmet, Mehmet, Mehmet diye ismini söyler ve sultanına dönüyor ve sultanın hatırını sorduktan sonra sultanı büyük bir özlemle ve hasretle hocasına şu soruyu soruyor. Hocam, Konstantiniye fetholunacak mı? Konstantiniye'yi fethedebilecek miyiz diye soruyor. Hacı Bayram Veli içini çektikten sonra şöyle biraz düşünüp hafifçe Mehmet'e, yeni doğan çocuk Mehmet'e baktıktan sonra sultana dönüyor ve diyor ki sultanım, Konstantiniye elbette ki fetholunacak ama sen ve ben bunu göremeyeceğiz. Lakin şu kundaktaki çocuk ve yanımdaki şu köse o günü görecektir. Yanındaki köse dediğimiz en sevdiği öğrencisi yarınki Akşemseddin Hazretleri olacaktır. Akşemseddin Hazretleri hem İstanbul'un manevi fatihidir, hem Fatih Sultan Mehmet Han'ın en sevdiği hocası ve lalasıdır. Arkadaşlar, bugünkü sohbetimiz yine şap konusunda olacaktır. Zira arkadaşlarımız defaatle soruyorlar, bu kadar çok aşı, bu kadar çok aşı hayvanlarımıza zarar vermez mi? Bu yükleme zarar vermez mi? Bu aşı neden bu kadar çok gerekli diye. Arkadaşlar, bu son aşı videomuz olsun. Bunu detaylıca size anlatmak istiyorum. Sebeplerini ve nedenlerini tekrar tekrar anlatmak istiyorum. Zira aşısız koloni, aşısız sürü, aşısız toplum olmaz. Şayet aşı olmasaydı toplum olabilir miydik hatta ve hatta ve hatta bugün artık dünya dışına Ay'a bilim adamları gidiyor, Ay'a bilim adamları bir şey gönderiyor, güçlü ülkeler bir şey gönderiyorlar ve oralardan herhangi bir örnek alıyorlarsa bu örnekleri neden alıyorlar? Buna kadar konuşacağız inşallah. Arkadaşlar, Akşemseddin Hazretlerini anlatmıştım, önemliydi. Zira Akşemseddin Hazretlerimiz Peygamber Efendimizin hastalıkları, Peygamber Efendimizin hadisi, sahih hadisi olan hastalıkların olduğu yerden çıkmayın ve de hastalıkların olduğu yere girmeyiniz hadisinden Akşemseddin Hazretleri şöyle bir şey demişti. Hastalıklar insanlara gözle görünmeyen ufacık tohumlarla bulaşmaktadır ve hastalığın olduğu yere önlemsiz girmeyin, hastalığın olduğu yerden de önlemsiz çıkmayın. Şu kıssa çok önemliydi arkadaşlar. Hastalıklar insanlara gözle görünmeyen ufacık tohumlarla, daha mikroskop bile yok iken Akşemseddin Hazretleri bu hadisten ve de çalışmalarından, tıbbi çalışmalarından bunu yazmış, bunu bize bildirmişti. Akşemseddin Hazretlerinden tam dört yüz sene sonra Louis Pasteur da arkadaşlar kuduz aşısını bularaktan ve de bu Akşemseddin Hazretlerinin size az önce aktardığım dizelerini bir mikrop nazariyesi olarak açıklamasını yapmıştır. Mikroskopla bu Akşemseddin Hazretlerimizin dediği ufak tohumları biz yarın mikrop diyeceğiz ve bu mikropları Pasteur, Louis Pasteur sayesinde onun de- deneyimleriyle, onun yaptığı deneylerle mikroskopla bu mikropları göreceğiz ve Louis Pasteur'un bir odada bir eti koyaraktan çürüdükten sonra bir hafta sonra çürüyen etten yenine, yerine yeni bir et, yani hem, hemen dibine yeni bir et koyduğunda bir haftada değil hemen ertesi gün o etin çürüdüğünü görüyor ve nedenine mikroskopla baktığında çürümüş etteki mikroplar o yanındaki temiz ete hemen bulaştığından dolayı hemen yanındaki yeni eti de çürütmeye başladığını görüyor ve diyor ki hastalıklar, mikrop nazariyesini söyleyerekten diyor ki hastalıklar insanlara veya işte hastalıklar birinden birine bulaşaraktan çoğalıyor. Virüsler birdenbire aktarılıyor ve bunlar gözle görünmeyen dediğimiz mikroplarla oluyor diye mikrop nazariyesini bize söylemiştir, bize aktarmıştır ve bugün tıpta bu şekilde de yerini almıştır arkadaşlar. Hatta Pasteur hakkında şöyle de bir şey söyleyelim. Bugün pastörize dediğimiz yani konserve sistemlerini veya bugün marketlerde aldığınız pastörize sütleri bunun altmış üç derece gibi bir sıcaklıkta ısıtılıp pişirilip sonra birden soğutulup soğutulup bir kavanozun veya şişeyin veya bir kapaklı nesnenin içine bunu kapatıp kons- pastörize veya konsantre haline getirip bunları uzun vadeli kullanabileceğimizin de ilk bize söyleyen ve de kanıtlayan kişidir. Kısa bir biyografiden sonra arkadaşlar ben tekrardan şap konusunda şunları size söylemeye çalışayım. Arkadaşlar, bizlerin vücudunda bir bağışıklık sistemimiz var. Bu bağışıklık sistemi arkadaşlar bizi dışarıdan gelebilecek, şöyle düşünün arkadaşlar, bizim vücudumuzun var olan şu andaki bedenimizin ve de hayvanların ve de bizim vücudumuzun yarısından fazlası arkadaşlar mikrop ve bakteriyle doludur. Mikrop ve bakteri. Bunlar bizim vücudumuzun, metaboliz-, metabolizmamızın, işkembemizin, bağırsaklarımızın her tarafının çalışması ve de o dengeyi, o dengeyi kollaması için gerekli olan bakteri ve de mikroplardır arkadaşlar. Bunların içerisinde iyiler vardır, kötüler vardır. Bunlar birbirini tetikleyerekten çalışıyorlardır. Peki bunu dengesini kollayan kimdir? İşte bunu dengesini kollayan bizim bağışıklık sistemimizdir. Bağışıklık sistemimiz eğer kuvvetli ve güçlü olursa oradan o kötü bakteriler bize bulaşamıyor, bizi hasta edemiyor. İyi bakterilerle beraber gayet bir uyumlu şekilde çalışıyorlar. Peki bağışıklık sistemimiz gücünü kaybettiğinden oluyor. O kötü bakteriler veya kötü mikroplar iyilere galip gelip bizi hasta, halsiz ve Allah korusun daha da ileri olan sağlık problemlerine bizleri sürüklüyor. Peki bizim vücudumuz böyle çalışıyor bu mikroplarla falan. Biz bu bizim vücudumuz buna alışık. Ama arkadaşlar dünya günden güne değişiyor. Dünya günden güne ısı, sıcaklığı değişiyor, soğukluğu değişiyor, iklimler değişiyor. Yani neticede her gün yeni bir mikrop, yeni, aynen bizim vücudumuzda olduğu gibi dünyada da yeni mikroplar, yeni virüsler, yani dünyanın döngüsü de bununla dönüyor. Yarın mesela görüyorsunuzdur, dışarıda herhangi bir ölü beden gördüğünüzde o ölü beden çok kısa bir süre sonra çürüyüp yok olmaya, hatta orada hiçbir şey kalmamaya, işte o bizim vücudumuzdaki bakteriler o görevi yerine getiriyor. Beden öldükten sonra o eti, o kemikleri, o bedeni komple çürütüyor yavaş yavaş arkadaşlar. Bunu da iyi bilelim, bunu da iyi düşünelim. Dünyada arkadaşlar sayılmayacak kadar, görülmeyecek kadar virüs ve bakteri vardır. Bunlar zaman zaman dünyada çoğalıyor, zaman zaman azalıyor. Bazen çoğaldığında da arkadaşlar işte bir salgın haline dönüyor. Ve eğer bağışıklık sistemimiz, bağışıklık sistemimiz bu çoğalan virüsleri, bakterileri, bu dıştan gelebilecek e, para, parazitleri eğer ki tanımıyor ise, dıştan gelebilecek olan o salgını eğer vücudumuz tanımıyor ve vücudumuza yeni giriyor ve algılam- algılayamıyorsa ve bağışıklık sistemimiz bunu, bu virüsü kuvvetiyle yenemiyorsa arkadaşlar, bu bizi hasta bir müddet sonra Allah korusun ölüme kadar götürür. Covid on dokuzda biz bunu gördük. O yüzden arkadaşlar biz bilim adamlarımız ve de tıp insanlarımız ilk az önce bahsettiğim Pastör gibi insanlar kuduz aşısını bularaktan, buna bağlı şarbon aşılarını bularaktan, buna bağlı çiçek aşılarını bula-, bul-, bularaktan arkadaşlar bizi bu tip salgınlardan kollamışlardır. Bize, vücudumuza onların, o salgınların, o mikropların, o virüslerin alıp temizlenmiş, alı, e, işlenmiş ve vücudumuza zarar vermeyecek şekilde işlenmiş ve içerisine biraz da etkin maddeler konularaktan, işte eğer okumuşsanız biraz aşıları araştırmışsanız siz az çok biliyorsunuzdur. İşte içine biraz alüminyum, biraz falan falan diye koyuyorlar arkadaşlar. Biraz da bir işlem yaparaktan bunu bir aşı haline getiriyorlar ve bizim bağışıklık sistemimizin gerekli ol-, gerekli olan iz elementleriyle beraber o virüsü bizim vücudumuza salgılıyorlar ve bağışıklık sistemimize o virüsü tanıtıyorlar. Ve bir müddet sonra arkadaşlar on beş gün süreyle içimizde o bağışıklık sisteminde, e, vücudumuz onu yavaş yavaş algılıyor ve bağışıklık sistemimiz onu tanıdığında daha sonra gelebilecek herhangi o şekilde bir salgından biz bağışıklık sistemimiz olarak vücudumuzu kollamış oluyoruz arkadaşlar. Peki bu kadar aşı önemli, bu kadar aşı gerekli mi? Böyle her şeyin aşısı olur mu falan falan. Arkadaşlar bakın bugüne kadar, bugüne kadar görünmüş olan vakaları, hayvanlarımızdan bahsedelim, insanlardan değil hayvanlar. Bugüne kadar hayvanlarda görünmüş olan vakaları ben size aklıma geldiğince aktarayım. Şap aşısı, şap yani önce virüsün anlatıyorum ben size. Bunların hepsini daha sonra aşılarını yapmışlardır. Şap, çiçek, brusella, tüberküloz, şarbon, gazlı kangren, karaciğer enfeksiyonları, ani ölüm, tıp C ve D, kanlı idrar gibi ve de insanlarda kızamık, çiçek, kuduz, grip, tetanoz vesaire gibi salgınlarda, virüslerde biz hayvanlarımızı bugün, bugün sürülerimizi, bugün insanlığı, bugün canlı olan, beşer olan, canlı, yarın, yarın ölecek olan her canlıyı biz koloni halinde, toplum halinde, yani bir toplum olarak bu saydıklarımın aşılarıyla ayakta tutmuşuzdur. Tabii ki Allah'ın izniyle. Yani onu da söyleyelim muhakkak. Biz bu aşılar olmasaydı arkadaşlar, biz bu salgınlardan dolayı mesela düşünün, Avrupa'yı okumuşsunuzdur. Kara veba diye bir veba çıkmıştır arkadaşlar ve Çok kısa bir sürede Avrupa'nın üçte ikisi telef olmuş gitmiştir. Bunu tarihte okumuşsunuzdur, öğrenmişsinizdir. Biz bunu daha sonra aşıyla ancak, yani Avrupa bunu ancak aşıyla, veba aşısıyla bunun önüne geçmiştir arkadaşlar. O yüzden aşının bu kadar önemli mi veya değil mi, bu kadar çok mu diye düşünmeyin. Toplumu ayakta tutabilmemiz için, sürüleri ayakta tutabilmemiz için, hayvanlarımızı ayakta tutabilmemiz için, sürü olabilmemiz için, dış etkenlerden korunabilmemiz için aşı şart. Aşısız işletme olmaz. O yüzden diyorum aşıyı bulan, aşı çalışması yapmış ve emeği olan herkesten Allah razı olsun. Bugün duyuyorsunuzdur. Ay'a gidiyoruz, Mars'a gidiyoruz, şuraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz. Ve oradan bazı örnekler alınıyor arkadaşlar. Bazı parça parça örnekler alınıyor. Bunu sadece bu nedir, nasıl bir maddedir, ne element vardır diye falan değil arkadaşlar. Yarın oraya gideceğimizde oralarda salgın, yani bizim vücudumuzun, bizim bağışıklık sistemimizin tanımadığı salgın bir virüs, salgın bir hastalık veya ona benzer herhangi bir şey var mı diye bakılıyor. Ve eğer varsa yarın öbür gün oralara koloni kurmaya çalışıyorlar. Mesela bugün ay çalışmalarını duyuyorsunuzdur. Ama ülkesi, ama karanlık tarafı, ama aydınlık tarafı. Nedense hep karanlık tarafına gidiyorlar da neyse onun açıklamasını az çok yapıyorlar. O tartışılır. Ama bugün koloni kurmak için dünya dışına çıkmaya çalışıyoruz. Bu sadece orada nefes alabilir miyiz, alamaz mıyız değil. Oraya gittiğimizde herhangi bir şekilde bir salgın virüs, bizim vücudumuzun tanımadığı bir virüs var mı diye bakılıyor arkadaşlar. Ve bu getirilen örneklerden böyle bir virüs, böyle bir salgın varsa onların tedbirleri alınıyor. Zaten Ay'a giden, ay görevine giden e, astronotları duyuyorsunuzdur. Gitmeden önce e, birkaç çeşit iğne, yani aşı olup gönderiyorlardır. O aşıları da orada kaldıkları sürece üç veya altı ay periyotlarla sürekli kendilerine yapmaktadırlar. Sadece nefesle ilgili değildir arkadaşlar. Aşı hakkında inşallah bu şekilde sadece aşının önemini sizlere en son anlatmak istedim. Çünkü arkadaşlar nedense bu kadar yüklenme olur mu? Bu kadar aşı olur mu? Bu aşının içinde ne var ne yok diye soran arkadaşlar var. Arkadaşlar aşıların içerisinde ne var ne yok onu açar incelersiniz. Ama arkadaşlar bakın, eğer ki bugün bugün biz çocukken insan olarak çocuk olup çocukken yani daha bebekken kızamık aşısı olmasaydı biz Yani toplum olarak, birey olarak çok telef olmuş olurduk. Yani çok ölüm olmuş olurdu. Eğer çiçek aşısı olmasaydı, eğer bugün kuduz aşısı olmasaydı arkadaşlar, köpek sevemezdik. Kuduz aşısı olmasaydı, grip aşısı, tetanoz aşısı olmasaydı arkadaşlar, tetanoz aşısı, elimizi bir yerimizi kestiğimizde biliyorsunuz hemen beş senede bir bu yapılması gerekiyor. Oradaki o paslardan vücudumuza mikroplar yayılıp vücudumuzu, bağışıklık sistemimizi yok edebilir ve bizim vücudumuzu X haline getirebilir. Tetanoz aşısı olmasaydı eğer ve buna benzer diğer aşılar olmasaydı biz koloni arkadaşlar, biz toplum, biz sağlıklı bireyler olamazdık. Çok şükür ki bunlar var. Ha, bu tepkiler, bu tepkiler son zamanlarda çoğaldı. İşte Covid aşısıdır falandan böyle ya hemen olur mu, hemen falan olur mu? Arkadaşlar bakın, bir salgın var ise ve bu beklenmeyen bir salgınsa arkadaşlar, tıp dünyası her aşı, her aşı bir süreçten geçiyor. Bu süreç öyle sadece iki ayda, üç ayda değil. Bu süreç on senede milyonlarca, binlerce insanın üstünde kullanaraktan geçiliyor. Ama eğer ki ani bir salgın varsa bu çeşitli, çeşitli e, ırklardan, çeşitli bağışıklık sistemi olan, çeşitli e, kan değerli olan, değerleri olan, çeşitli D N A değerli olan birkaç veya yüzlerce veya iki yüz insanı topluyorlar ve bu iki yüz insanın veya yüz insanın üstte, üstünde deniyorlar ve bu yüzde oranına göre bu aşının kıy-, yani bu aşının o virüsü etkiliyor mu etkilemiyor mu diye deniyorlar. Bu hızlandırılmış bir süreç diyorlar buna. Ama çünkü ani bir salgındır. Ama gördük ki bu Covid'de evet, yani faydası oldu mu oldu mu? Zararı oldu mu olmadı mı onu bilmiyorum. O, onu bilim adamları daha sonra araştırır söyler. Ama bir virüsün yok olmasında etkisi oldu mu? Oldu arkadaşlar. O yüzden bazı zaman, yani aklınızda şöyle bir şeye takılmasın. İşte hemen buldular aşıyı da bize uyguladılar da işte bizi şu hale getirdi falan diye değil arkadaşlar. Yeni aşılardan değil ama eski aşılar var. Denenmiş, süreç içerisinde aktarılmış, süreç içerisinde denenmiş, süreç iç-, içerisinde bizlere kadar ulaşmış aşılar var. Aman sakın bunlardan uzak durmayalım. Bu aşılarımızı yapalım. Bilhassa son zamanlarda duyduğum kadarıyla çoluk çocuğumuza aşı yaptırmamaya başlamışız. Arkadaşlar lütfen, lütfen. Yani o kadar da e, tıp dünyası zalim değil. O kadar da zalim değil lütfen. Bu aşılar kendini kanıtlamış, kendini ispatlamış aşılar. Çocuk aşılarımızı yapın arkadaşlar, yaptırın. Sürülerimize de aşılarımızı yapın, yaptırın. Aşısız sürü bırakmayın. Arkadaşlar çok basit bir, çok basit bir önleyici tedavidir. Önleyici tedavidir. Aşı önleyici tedavisidir. Sürülerimizi ayakta tutması için önleyici bir tedavidir arkadaşlar. O yüzden lütfen, lütfen aşılarımızı Yapalım ki yarın öbür gün e, antibiyotikle veya ona benzer diğer e, etken maddelerle hayvanlarımızın hastalandıktan sonra ayakta tutmaya gayret gösterip çalışmayalım. Bu videomuzu da burada keselim. Bu da böyle olsun arkadaşlar. Dün biraz misafirim vardı. Video çekemedim. Sizinle konuşamadık, görüşemedik. Bir gün ara vermiştim. Bugünkü bu videoyu da böyle hazırlamış oldum arkadaşlar. Yarın da inşallah sağım ünitesi hakkında, sağım, sağım üniteleri hakkında, sağım makineleri hakkında bir sohbet, bir video çekmek istiyorum arkadaşlar. Allah'ın izniyle eğer vaktimiz olursa. Onun da şu anda çalışmasını yapıyorum. Yine birebir canlı olarak size görsel olarak göstereceğim inşallah arkadaşlar. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı lütfen unutmayın. Instagram'dan da takip etmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Kanalımızın adını biraz uzattık. Artık biraz daha profesyonel olmak istedik. Ne dedik? Mesut Çelik Süt Çiftliği dedik. Neden bunu dedik? Geçen de söylediğim gibi maşallah Mesut Çelik ismini Türkiye Cumhuriyeti'nde pek çok seven babalar varmış ki oğullarına ve de soy isimlerine Mesut Çelik'i koymuşlar. Bayağı bir Mesut Çelik varız ve bu Mesut Çelikler de e, nedense sosyal medyayı çok tercih etmişiz, çok girmişiz. O yüzden belli olsun diye arkadaşlar ben yaptığım işin de e, gereği olarak süt çiftliği olarak e, devam ettirdim. Mesut Çelik Süt Çiftliği olarak yazdım. Oraya da dikkat ederseniz arkadaşlar, abone olmak isteyen veya benim tarif ettiğim kanalım şöyle dediğim arkadaşlarıma da lütfen bu şekilde dikkatli olalım oraya abone olduğumuzda. Arkadaşlar görüşmek üzere. Yarın inşallah yeni bir sohbetimizde dediğim gibi sağım makineleri, sağım üniteleri, sağım hanelerimiz, sağım odalarımız, e, dediğim gibi e, robot sağım işlemlerimizi anlatacağım inşallah ve de e, büyük, daha büyük sağım sistemlerini sizlere anlatmaya, açıklamaya gayret göstereceğim. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Özletmeyin kendinizi. İyi günler.